Kapı kenarlarında boşluklar vardı şuralarda.
Bir tane köpük aldım. Saralım oralarda. Artık hava girişi çıkışı olayını tamamen bitirelim yani. İnşallah. Şu an ev gayet sıcak. Odaların kapısı açık. Buna rağmen çok sıcak oluyor.
Şöyle göstereyim önce. Şu kenarlarda boşluk var. Burada ve şu karşı tarafta şuralarda böyle bu boşlukları doldurmaya çalışacağız. Bakalım. Hadi bismillah. Önce şu diğer odalara sürmüştüm. Köpük kurumuş oralar. Komple bu taraflar falan her yer full dolu. Yani içeriden mesela salondan odalara hava akışı, odalardan salona hava akışını engellemek için komple buraları doldurdum böyle. Yani soğuğun gelebileceği bütün noktaları kesmeye çalıştım. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Yani fare nereden giriyor bilmiyorum ama evin içine bir tane fare giriyor. Bir tane mi artık kaç tane koloni halinde mi giriyorlar? Muhtemelen bu tavandaki brandaların arasından giriyor. Dışarıdan bir yerden o aralara geçiş var. Buraları kapatacağız zaten ama onların oraya geçişini engellememiz lazım. O da nasıl olacak? Dışarıdan işlem yapmamız lazım. Havalarını açması lazım. Komple köpükledim.
Bu, bu alan açıktı. Kapattım. Buralara da komple köpük vurduk. Burayı da kapattık. Yani şu an hava akışının geçebileceği noktaları komple kapattık ve farenin nereden geçtiğini çözmeye çalışıyorum. Yani şuradan mı acaba? Ya oradan da geçemez. Kapalı orası. Bilmiyorum ki nereden geçiyor. Yani içeri geldiğimde pisliklerini görüyorum. En sevmediğim bir şey. Yani onu da bulacağız. Yapacak bir şey yok. Çatı arasından şu brandalar birbirine bağlı değil. Ek yerleri var. O ek yerlerinden muhtemelen içeri giriyor. Başka bir yerden giremez çünkü her yer kapalı. Kapı altlarından, cam kenarlarından, her yerden kapattık yani artık gireceği bir alan bırakmadık. Şimdi bu kuruyan yerleri ben keseceğim böyle bir şu karşıdaki gibi. Şu bölgeler kurumuştu. Bu bölgeleri keselim. Yetişirsek. Bunlar da yine aynı şekilde. Onlar gibi böyle bir temiz işçilik yapmaya çalışacağım kuruyan yerleri. Bu yeni sıktığım yerler kurusun. Buralar da aynı şekilde. Buralar bir kuruya dursun. Ondan sonra devam edeceğiz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu köpeğin ağzı dolu. O donduğu zaman çalışmaz. Yani o köpeği kullanmam lazım benim ama nereye kullanabilirim?
Şunların buralardan soğuk gelir mi? Gelir. Orada var. Yani kullanacağız. Bu tarz yerlere kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Köpüğü çöpe atmaktansa en azından alan kapatmak. Evet, son durum. Çöplük <laughs> içindeyiz. Oraları komple kestim böyle. Şuralar kuruyacak. Yeni yaptım oraları. Karşı tarafları yeni kestim. Aa, o yukarıyı unutmuşuz bak. Bir de indik aşağı. Orayı da yaparız, hallederiz. O da bu şekilde tamam. Komple kapattık oraları. Şimdi şuralar kuruyunca bunları artık yarın keserim. Oralar kuruyunca onları yapacağım. Şuralar falan komple yeni köpük attım. Oralar kuruduğu zaman halledeceğiz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.